Her mahallemizde mutlaka büyük bir park, oyun parkı ve yeşil alan oluşturacağız. Bir diğer projemiz yürüyüş ve bisiklet yolları. Tabii burada biz buna çok kafa yorduk. Ben kendim buralara sık sık geldiğimde de kendim de yürüyüş yapmayı çok seviyorum. Şöyle bir güzergah çiziyorduk. Bunu da planlıyorduk. Şimdi de sizlerle paylaşmak istiyoruz. İmkan olsaydı da burada gösterseydik. Ama bilenler nasıl bir güzergah oluşturacağımızı az çok tahmin edecektir. Stadyum Caddesi'nden Şehitliğe, Şehitlikten halkımızın Kertilli diye bildiği noktaya, Kertil'den Kalebağı'na, Kalebağı'ndan çayı takip ederek Bağlar mevkiine, Bağlar'dan da Alparslan Türkeş Parkı'na kadar olan güzergahta yürüyüş ve bisiklet yolu inşallah biz inşa edeceğiz. Bu alanlarda çeşmeler, banklar, dinlenme alanları yapacak. Bu alanın güvenliğini de hem kameralarla hem de güvenlik güçlerimizle sağlayacağız. Bir diğer projemiz ve hepimizin geçen yıl çok derin etkiler bıraktığı için gündemimize gelen ve her şehir için, her vatandaş için de öncelikli hale gelen afete hazır bir hazırlık içerisinde olmamız gerekiyor. Tabii afet deyince depremin yıkıcılığı hepimizi tedirgin ediyor. Ve aynı zamanda yine Boyabat'ın etrafında bulunan dağlardan dolayı sel riski her zaman mevcut. Bu konuda da biz geçenlerde itfaiye binamızı ziyaret ettik. Maalesef itfaiye binamızın yetersiz olduğu dışarıdan görülüyor. Ama depreme dayanıklı mı değil mi bunu mutlaka teste tabi tutulup gerekirse oranın sağlamlaştırılması ve hatta gerekirse yeniden imarı için çalışacağız. Makine ekipmanlarını mutlaka güçlendireceğiz. İtfaiye personelimizi mutlaka eğitecek ve acil müdahale konusunda yetkinleştireceğiz. AFAD ile birlikte Boyabat'ın risk raporunu çıkaracağız. Toplanma alanları mutlaka iyileştirilecek. Sahra Hastanesi gibi ihtiyaçlar hasıl olduğunda nereye kurulacağına yönelik ön hazırlıklar tamamlanacak. Sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği yapılarak bu konuda eğitimli insan sayımızı artıracağız. Depreme bağlı olarak kapanacak yollara alternatif yollar oluşturulacak. Şimdi burada bir açmak istiyorum burayı.
Boyabat'a pazar yokuşundan girdiğimiz zaman Boyabat'ın tek bir girişi var. Bu girişin hemen sağ tarafında yüksek binalar var. O binaların yıkıldığını farz edelim. Allah muhafaza, böyle bir şey yaşamayız inşallah da. Boyabat'a tamamen giriş kapanacak. Bize ilk müdahale yapacak olan itfaiye giriş yeri bulamayacak. Şimdi biz burada birkaç alternatifi oluşturduk. Burada şehir içinde de bu trafiğin azaltacak bir yol, alternatif yolları birlikte inşa edeceğiz inşallah. Bunlar hep gündemimizde olacak. Bunları yaparken de ortak akılla yapacağız. Yine kentsel dönüşümde halkımıza öncülük yapacağız. Evet, bir diğer projemiz Tekstil Kent Projesi. Tabii ilçe istihdamını artırmak, ilçedeki istihdamı artırmak, iş gücünü artırmak büyük bir emek istiyor. Kadın istihdamında öncü rol oynayan tekstil sektörünü Boyabat'a çekmek için belediye olarak uygun altyapıyı sağlayacağız ve üretime hazır hale getireceğiz. Belediyenin uygun parselleri yatırımcılara kiralayarak hem gelir elde etmesini sağlayacağız hem de şehrimizde istihdamının artmasına öncülük edeceğiz. Bunların eğitimi noktasında da İşkur ve halk eğitim merkezleri ile işbirliği yaparak iş gücümüzü hazır hale getireceğiz. Bir diğer projemiz hal yeri ve yöresel ürünler pazarı. Evet, mevcut hal yeri zamanında geçici olarak inşa edilmiş ancak kalıcı hale gelmiş. Buradaki esnaflarımız da bu durumdan şikayetçi. Halkımız da orada rahat ve ailesiyle birlikte alışveriş yapamamaktan dolayı şikayetçi. Buranın altyapısı ve fiziki koşulları maalesef yetersiz. Esnafımızın daha rahat ve temiz bir ortamda ürünlerini pazarlayabilecekleri, vatandaşlarımızın ailecek sadece pazartesi günleri değil, diğer günlerde de rahatça alışverişlerini yapabilecekleri kalıcı ve ulaşılabilir bir modern hal yerini Boyabat'ımıza inşallah biz kazandıracağız. Eyvallah, eyvallah.
Sağ olun gençler. Sizlere umut olabildiysek Boyabat'a da umut olmuşuzdur. Umudumuzu yeşerteceğiz. Boyabat'ta değişimi mutlaka gerçekleştireceğiz inşallah. Biz henüz sahalara indik, sahalara indik bir hafta, iki hafta, üç hafta, bugün 30 gün oldu. 30 günde siyasetin dilini bile değiştirdik. O yüzden Boyabat'a göreve geldiğinizde nelerin yapabileceğini az çok artık tahmin ediyorsunuzdur inşallah. Şimdi bu hal yeri nereye inşa edilecek? Yani Boyabat'ta yer mi kaldı diyeceksiniz. Dört yolda var olan bir park vardı. Çocukluğumuzda biz orada öyle. Orayı bile betona gömdüler maalesef. Şimdi şehir kaldırmıyor. Nereye inşa edeceğiz bu hal yerini diye soruyor vatandaş. Ben de onlara şunları söylüyorum. Ben aklım esti buraya yapayım, şurada Mehmet'in arsası var o değerlensin diye bir yatırım yapmayacağım. Ben halkımın çıkarı neredeyse, halkım nereye istiyorsa, esnafımız nereye uygun görüyorsa ortak akılla oraya inşa edeceğiz inşallah.
Gökdere Mahallesi Ekin Pazarı. Yıllardır sattılar, bitirdiler bunlar. Ekin Pazarı'nı hayır bekliyor.
Tamam mı? Tamam abicim. İnşallah.
Yeter bunlar da. Bunlar bitti. Gönlümüz seninle.
Eyvallah. Sağ ol. Allah razı olsun. Gönülleri birleşenler selam sizlere diyor ya şair. Gönülleri birleştirdik. Sandıkta da birleşeceğiz ve bu seçimi kazanacağız Allah'ın izniyle.
Ekin Pazarı'nı unutmayacağız. Ekin Pazarı'nı. Başkanım.
Başkanım.
Başkanım, Sayın Başkanım, Ekin Pazarı'nı unutmayacağız. Yıllardır bunlar gitti, bitirdi.
Şimdi geleceğim oraya abi. Bana müsaade et. Şimdi geleceğim.
Saygı sevgiye salıyorum.
Eyvallah. Evet. Burada bir diğer önemli husus yerel üreticilerimiz. Burada adaylığım ilan edildikten birkaç gün sonra Boyabat'ta üretici olan bir hanımefendi aradı beni. Yaklaşık 20 dakika, yarım saat Boyabat'la ilgili sorunlarını anlattı. Emekleriyle, tırnaklarıyla kazandığı ürünlerin satabileceği alan olmadığından yakındı. Haklı olarak.
Biz şu anda Büyük Cami yanındaki mevkide de bir yöresel ürünler pazarı yer gösterilmiş. Oradaki vatandaşın söylemi de şuydu. Yani buradaki tezgahtan ben bile almak istemiyorum. Nasıl gelsin de dışarıdaki vatandaş alsın diye yakınmıştı. İnşallah yerel üreticilerimizin ürünlerini taze ve günlük olarak satabilecekleri Boyabat'a yakışan bir yörel ürünler pazarı kuracağız. Bunun yeriyle ilgili ilk önerilerden biri Ekim pazarı. Ama bunu da ortak akılla inşa edeceğiz. Ben yaptım oldu anlayışıyla olmaz artık. Boyabat böyle yönetilmez. Boyabat artık büyüdü. Sorunlarımızı istişare ederek, danışarak birlikte çözeceğiz. Oraları canlandıracağız inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun.
Üreticilerimize destek olmak amacıyla kooperatifçiliği teşvik edecek ve destekleyeceğiz.